Zamirler ve sıfatlar isim soylu sözcüklerdir. Bazı sözcükler hem sıfat hem de zamir olarak kullanılabilir. Bu sözcüklerin türünü cümledeki görevine göre belirleriz. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde zamir olabilecek bir sözcük cümlede bu görevde kullanılmamıştır? Şimdi arkadaşlar zaten zamirler ve sıfatlar dikkat ettiğimizde işaret zamirimiz var, işaret sıfatımız var. Soru zamirimiz var, soru sıfatımız var. Ee, ondan sonra belgisiz zamirimiz var, belgisiz sıfatımız var. Zamirlerle sıfatlar zaten e, anlam olarak da iç içedir. Bunların ayrımını şuradan e, yola çıkıyorduk. Sıfatlar ön addır. Yani bir adın önünde ve genellikle çekim eki almadan adı tamamlar. Zamirler ise adın yerini tutar ve tabii ki adın aldığı ekleri de çekim eklerini de alabilir. Şimdi burada şöyle diyebiliriz. Bir işaret, bir belgisiz ve bir soru anlamlı sözcük çekim eki almadan ada bağlanıyorsa sıfat olarak görev alır. Ee, adın yerine kullanılmış ve genellikle de çekim eki alarak kullanılmışsa da zamir olarak görev alır. Burada dikkat edilecek iki tane aslında kelime vardı dikkatimizi çekecek. Bunlardan biri kimi, diğeri de çoğu kelimesi arkadaşlar. Çünkü bu kelimeler ek almasına rağmen istisnai olarak arkadaşlar adın önünde kullanılıp sıfat olarak değer alır. Tek başına kullanılırsa da arkadaşlar e, ne olurdur? E, zamir olarak değer kazanır. Mesela çoğu zaman beni aramaz dediğimizde burada sıfat olarak değer kazandı arkadaşlar. Sıfat. Ama çoğu gelmedi diye kullandığımda arkadaşlar, çoğu gelmedi diye kullandığımda burada ise çoğu sözcüğü zamir olarak değer kazanır. Peki bize de aşağı yukarı bunu sorgulatıyor. Şimdi bakalım hemen. Herkes sinemaya gidip ödül e, pardon herkes sinemaya gidip ödül alan filmi görmeyi arzu etti. E, herkes sözcüğü her zaman zamirdir arkadaşlar. Sıfat olma ihtimali yoktur. Kimileri, şimdi kimileri sözcüğüne baktığımızda zamir olarak kullanılmış. Zaten kimileri sıfat olarak da kullanılamaz. Kimileri yüzmekten zevk alır, kimileri uzun yürüyüş. Yani belgisiz zamir olarak kullanılmıştır. Bazıları yine ona keza arkadaşlar belgisiz zamirdir. Zaten sıfat olamaz. Sıfat olması için bazı zihinler, bazı insanlar demesi lazım. Yine birçoğu da ona keza çekim eki aldığı için zaten zamirdir. Sıfat olması için birçok diye kullanılması lazım. Ama dikkat edin, kimi aslında burada yazmıştım. Kimi insan dediğine göre burada kimi ek almasına rağmen sıfat olarak görev almıştır. O yüzden de arkadaşlar cevabımız Edirne. Yani zamir olarak kullanabilecek bir sözcük burada bir ada bağlanarak özel iki sözcükten birisiydi. Sıfat olarak görev almıştır. O yüzden de cevabımız Edirne'dir.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde şahıs zamiri tamlanan görevinde kullanılmıştır? A'da benim sorunlarım, B'de bizim sınıfımız, C'de onun kitabı, D'de sizin eviniz, E'de çocuğun kendisi. Arkadaşlar A, B, C ve D seçeneklerinde şahıs zamirleri tamlayan olarak kullanılmıştır. E'de kendisi zamiri tamlanan olarak kullanılmıştır. Arkadaşlar kendisi dönüşlülük zamiri kişinin yerini tuttuğu için kişi zamiri olarak da adlandırılır. Doğru cevabımız E'dir. Bu dizelerde kaç tane zamir kullanılmıştır? Beni kişi zamiri, kendini dönüşlülük zamiri, senin kişi zamiri, beni kişi zamiri. Dört tane zamir vardır. Doğru cevap C'dir.
Zamirler isim soylu sözcükler olduğu için onlar gibi ad durum ekleri alabilir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ad durum eki almış bir kişi zamiri kullanılmıştır? Şimdi arkadaşlar zamirler zaten adın yerine geçtiğine göre adın üstlendiği çekim eklerini, ki bunlardan birisi hal yani durum eki olduğuna göre bunları da üstlenebiliyor. Nedir durum ekleri dersek arkadaşlar? Bunlardan biri neydi hatırlarsanız? Yönelme halimiz vardı. Yönelme hal ekimiz vardı. Yani ismin e hali diyorduk. Bu, e, ya da yaklaşma diyorduk arkadaşlar. Bulunma hal ekimiz vardı. Bulunma hali ya da kalma hali diyorduk. İsmin D hali. Ya da çıkma, uzaklaşma, ayrılma hali diyorduk arkadaşlar. Yani ismin den hali ve bir de belirtme ya da gösterme hali dediğimiz, yani ismin i hali diyoruz. Demek ki zamirler de bu hal eklerini alabiliyor. Peki burada bize iki açıdan soruya yaklaşmamızı istiyor. Birincisi durum eki alacak ama ikincisi kişi zamirine gelecek. Şimdi E'den gelerek arkadaşlar zamirleri belirleyelim. Buraya ben, şunu, kimseye, birçoğu ve bize. Şimdi arkadaşlar öncelikle şöyle yapalım isterseniz ki iki türlü eleyebilirsiniz. Bir, Kişi zamiri dediğine göre kişi zamiri olmayanları eleyelim. Buraya sözcüğü evet yönelme haleki almış ama bura bir işaret zamiridir. O yüzden E'yi eledim arkadaşlar. Şöyle. Yine Ceyhan'da şunu hiçbir zaman unutmayalım. Kimseye kötülük yapmamak insani bir vazifedir dediğinde arkadaşlar. Şu ve kimse, evet şu belirtme haleki, kimse de yönelme haleki almış ama bunlar kişi zamiri değil. C'yi de eledim. Birçoğu arkadaşlar zaten iyelik eki almış, zaten kişi zamiri değildir. Belgisiz zamirdir. Bunu da eledik. Geriye bize ve benim kelimesi çıkıyor. Şöyle yaptığımızda ben, benim düşüncem dediğimde bu arkadaşlar tamlayan ekidir. Benim düşüncem, senin düşüncen şeklinde. Ama Adana'ya gelirsek arkadaşlar, biz kişi zamirine kime, bize yönelme eki almıştır. O yüzden cevabımız Adana'dır.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde tamlananı zamir olan bir ad tamlaması vardır? A'da onların sevgisini, B'de çoğunun düşüncesi, D'de kendisinin katıldığı toplantı, E'de herkesin bildiği sözler. Bunlar e, tamlayanı zamir olan isim tamlamalarıdır. C'ye baktığımız zaman yaşadıklarımın hepsini isim tamlamasında hepsi belgisiz zamir tamlanan olmuştur. Doğru cevap C'dir. Kimi zamirler özneyi pekiştirerek belirtir. Bunlar tek başlarına asıl şahıs zamirlerinin yerini tutabildikleri gibi onlarla birlikte de kullanılabilir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu açıklama örneklenmiştir? Bu açıklama A seçeneğinde örneklenmiştir arkadaşlar. Bakın ben kişi zamiridir. Kendim sözcüğü getirilerek anlam pekiştirilmiştir. Bu akşam tüm yemekleri ben kendim tek başıma hazırladım. Cevap A'dır.
Aşağıdaki cümlenin hangisinde kimi sözcüğü, kimi güneşten faydalanıp yanmayı, kimi denize girip serin, e, serinlemeyi sever cümlesi, cümlesindekiyle aynı görevdedir. Şimdi arkadaşlar bu cümleyi değerlendirirsek kimi sözcüğünü, kimi yani bir adın yerini tutmuştur. Yani burada birileri, bazıları gibi anlamında ikisi de belgisiz zamir olarak kullanılmıştır arkadaşlar. Biz burada bu sözcüğün zaten karışabileceği yer sıfattır. Ada bağlanıp bağlanmadığına bakacağız. Kimi insanlar nasıl da zevksiz oluyor? Kimi insanlar ada bağlandı, sıfat arkadaşlar. Kimi zaman deniz dalgalı, kimi zaman ada bağlandı, sıfat.
Kimi, kimi gün onunla çok da basit konularda tartışıyoruz. Kimi gün ada bağlandı sıfat arkadaşlar. Öğrencilerin kimi, bazıları, bir kısmı, yani adın yerini tuttu zamir. O denli sıkıcı ve yorucu bir dönem yaşıyorum ki günler kimi zaman yine ada bağlandı, sıfat olarak değer kazandı. Demek ki arkadaşlar şunlar örtüştüğüne göre öncülde cevabımız Denizli olacak.
Aslı işaret zamirlerinden oluşan kimi ikilemeler cümlede belgisiz zamir olarak da kullanılır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde böyle bir örnek vardır? Hemen C seçeneğine bakıyoruz. Ondan bundan ikilemesine. Bu ikilemeyi o ve bu sözcükleri oluşturmuştur. Bu sözcükler ismin ayrılma ekini almıştır. Ondan bundan derken de ne olduğu belli olmayan eşyalardan söz ediliyor. Belgisiz zamir e, görevinde kullanılmıştır. Doğru cevap C'dir.
Böylesini görmedi bu yürek. Kızgın ateşler nasıl da dağlar. Aşağıdaki altı çizili zamirlerden hangisi yapıca bu dizelerdeki altı çizili sözcüğün benzeridir? Şimdi arkadaşlar zamirler yapım eki aldıklarında türleri değiştiğine göre ya basit yapılı zamir olacak, yani e, yapım eki almayacak, ya da birleşik yapılı zamir olacak, yani iki sözcükten oluşacak. Şimdi baktığımızda böylesine sözcüğün, tabi burada bir e, nokta var dikkat edeceğimiz. Böylesi sözcüğü, yani böyle sözcüğü arkadaşlar süreç içerisinde ünlü düşmesine uğramış ve kaynaşmış iki sözcükten, bu ve öyle sözcüğünden süreç içerisinde kullanımlı arkadaşlar bileşik bir sözcüktür ve buna dönüşmüştür. Yani böylesini sözcüğündeki bu zamir, bu işaret zamiri arkadaşlar birleşik yapılıdır. Birleşik yapılıdır. Biz de birleşik yapılı zamir arıyoruz şu anda. Ki direkt bir ve çok sözcüğünü gördüğümüze göre arkadaşlar cevabımız Edirne'dir. Hangi basit yapılı? Bu basit yapılı, bazı basit yapılı, kendi basit yapılı. Bu yüzden cevabımız Edirne arkadaşlar.
Hangi varlığın veya kişinin yerini tuttuğu tam olarak belli olmayan, sayısı, miktarı ve ölçüsü hakkında net rakam vermeyen, varlıkları, kavramları ya da kişileri belli belirsiz bir şekilde karşılayan sözcük türüne belgisiz zamir denir. Aşağıdaki cümlelerde kullanılan tamlamalardan hangisinin tamlananı belgisiz zamirdir? Arkadaşlar, tamlamalarda tamlayan artı tamlanan şeklinde bir formülüm vardır. Bizden istediği tamlananımız belgisiz zamir olsun.
Okyanuslarda yaşayan balinaların neslinin tükenmesi herkesi üzdü. Bu kadar çeşit içerisinde hangisini seçeceğime bir türlü karar veremedim. Artık birçok öğrenci en az bir yabancı dil bilmek zorunda. Her şeyden haberi vardı ama bana hiç belli etmedi. Bunlardan bazısını kendime ayırıp diğerlerini satacağım. Arkadaşlar bunlardan bazısı derken aslında bunların bazısı demek istiyor. Biliyoruz ki dan eki bazen tamlayan eki görevinde kullanılır. Bunların tamlayan bazısı da tamlanan bazı kelimesine baktığımız zaman belgisiz zamir olduğunu görüyoruz. O yüzden doğru cevabımız E şıkkıdır.
Zamir görevinde sözcükler cümlelerin de yerini tutabilir. Aşağıdakilerin hangisinde bu durum örneklenmiştir? Bu akşam bir yemeğe gitmek istiyorum da bunu evdekilere nasıl söyleyeceğim? Arkadaşlar bu dediği ne? Bu akşam bir yemeğe gitmek istiyorum. Peki bu akşam bir yemeğe gitmek istiyorum sözcük grubu cümle midir? Evet, cümledir. Dolayısıyla bunu işaret zamiri bu cümlenin yerine kullanılmıştır. Doğru cevap A'dır.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili zamirin türü diğerlerinden farklıdır demiş ve zamirlere baktığımızda o yani üçüncü kişi zamirini görüyoruz arkadaşlar. Burada şu bilgiyi hatırlamamız gerekir. Üçüncü kişi zamirleri tekil ve çoğul olmak üzere biliyorsunuz iki tane. Üçüncü kişi zamirleri o ya da onlar. O üçüncü tekil kişidir, onlar üçüncü çoğul kişidir. Bu arkadaşlar o ve onlar sözcükleri bir kişi yerine kullanılıyorsa kişi zamiri, bir insan dışı varlığın, durumun, olayın yerine kullanılıyorsa da işaret zamiridir. Buna çok dikkat etmemiz gerekir. Bu soruda da bu bilgi sorgulanıyor. Bu bağlamda baktığımızda onları dün sinemada görmüştüm. İnsanlar sinemaya gider. Yani kişi zamiri. Sana kaç defa dedim onları ortalık yerde bırakma. Ortalık yerde bırakılan insan dışı bir durumdur. Yani işaret zamiri. Ben onlara neler olup bittiği hakkında bilgi veririm. Bir insana bilgi verirsiniz arkadaşlar. Yani kişi zamiri. Onlara diyecek bir lafım yok. Laf insana söylenir. Kişi zamiri. Tatile insanla gidersiniz arkadaşlar. Adana'ya seninle geleceğim gibi sen. Yine kişi zamiri olarak kullanmış. O halde cevabımız Bolu. Çünkü Adana, Ceyhan, Denizli ve Edirne'de altı çizili sözcükler kişi zamiri iken Bolu'da işaret zamiridir.